Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ses ile Arduino kontrolünü e, inceleyeceğiz. Malzemelerimize kitaptan bakabilirsiniz. Tasarım kısmına da kitaptan bakabilirsiniz. E, bu projemizde sadece ses sensörümüz var. E, ses sensörümüzü Arduino'ya bağlıyoruz ve gelen sese göre e, L E D'in verdiği tepkileri inceleyeceğiz. E, kodlama kısmına gelecek olursak e, L E D'i e, on üçüncü dijital pine bağlıyoruz. Ee, ve bir e, eşik değerimiz var. Bu beş yüz tanımladık. E, bunu siz istediğiniz bir değer verebilirsiniz. Daha yüksek veya daha alçak. E, ve bir değerimiz var. E, bu da analogdan okuduğumuz, yani ses sensörünün bağlı olduğu A sıfırdan okuduğumuz değeri atacağımız e, değişkenimiz. Setup kısmında seri iletişimi başlatıyoruz ve L E D'imizi output olarak, çıkış elemanı olarak belirliyoruz. Daha sonra değerimizi analog read ile A sıfırdan okuyup değerimize bakıp eşik değerimizden, yani yukarıda belirlediğimiz eşik değerinden büyükse L E D'imizi yakıyoruz. Diğer türlü L E D'imizi söndürüyoruz. Ee, bunu bir örnek olarak bir video gösterebiliriz. Evet, e, gördüğünüz gibi devre tasarlanmış bir şekilde dışarıdan gelen sese göre L E D'in yanıp sönmesini inceliyor. Evet, dışarıdan ses geliyor ve e, L E D yanıyor duruma göre. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.